Selam arkadaşlar. Uzun zamandır Ç P G'ye video atmıyorum. Kanal öyle kalmıştı. Ben de dedim hazır iki bin yirmi dörde girmişiz. Yani Ç P G'ye devam edeceğim. Tabii sizlerin yardımıyla yüz aboneye ulaşmayı deneyeceğiz. Abonem şu an on, onlarda falan, on iki falan abonem. Hatta bir dakika. Görüyorsunuz on yedi aboneyim. Eski videolarım görüyorsunuz. Hatta ha, bana ha, abone olan büyük abimizin de e, videosunu çekmiştim. Tabii korku oyunu oynamıştı.
Çınar bir gelsene. Bir gelebilir misin?
Hayır de. Ya Demir ya şu an video çekiyorum.
Lazımsın.
Ya Demir gelmeyeceğim ya.
Xbox oynayacağım şeyle.
İstemiyorum. Şu an video çekiyorum arkadaşlar. Az önce kuzenim geldi de. Xbox'a birazcık kararlı kendisi.
Çınar senin hesabına girebilir miyiz?
Evet arkadaşlar.
Ya ben balkonda iki, oyuncu iki bin yirmi üç elendi diye bağırmak istiyordum.
Ya Ceylin bir sus ya. Video çekiyorum. Adam akıllı video çekitmiyor. <laughs> Evet, kanala artık daha kaliteli devam etmeyi de düşünmekteyim.
Aa dur, ben de video çekeceğim. Biliyor musun ben kırk abone oldum.
Ceylin zaten İngiliz kanalım var. Mi, sanki İngilizmiş gibi Moonlight Dagon diye.
otuz üç abone. Bak sen benim yeni videolarımı gördün mü?
Bir dakika bir, bir dakika.
Bazı dragonlarımdan kurtulma şansım.
Ya
Sizu çok saldırmaz.
sakın kanalı.
Savaşmayı bilmiyor.
Yedi Dragon.
Sakın diyeyim.
Ölü.
Ama yine de
Travma geçirdi.
bakmayı unutmayın.
Rainbow.
Tabii sizin
Etçil bir dragon.
aboneliğiniz karşısında belki şurayı şurayı iki yapacağız. Gerçi iki ee, bir dakika.
Etçil ve saldırgan. Yaparım.
Heh.
Güncelleyeyim mi Çınar?
Oldu. Bu iyi. Evet arkadaşlar. Yani sizin yardımınızla yirmi yedi abone olmayı düşünüyorum şu an.
Bla bla. Bu iki bin görüntüleme oldu.
<laughs>
Evet.
Ee,
Nyah nyah nyah.
yani bu yazıyı da görüyorsunuz. Ben sadece YouTube'a eğlencesine girmiş, abonelik kazanmak için ve e, e, evimde plaka görmek için, biliyorsunuz Aden Kuş diye bir e, işte Aden diye bir kuzenim var. Kanalının ismini elli milyar kez değiştirdim.
Hello. Aden Kuş'a abone olun. otuz iki kırk iki
Ya bir sus lan. Ceylin sen de.
Kuzenimi geçeyim.
Lan. Eğer beni geçersen yakında oyun kanalları gücüyle seni yok edeceğim. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bu sonunda gelen e, iyi video. İşte nasıl desem.